Kapatın gözlerinizi. Dünya küresini uzaydan görün. Yaklaşın dünya küremize. Atmosferden içeri girin. Türkiye'mizi görün. Marmara bölgesini görün. Marmara'ya gökyüzünden bakın. Aşağıda Marmara Denizi. Annenizi Marmara Deniz tabanındaki masmavi yatakta uzanmış uyuyor görün. Deniz denilen çarşafı da üzerine sermiş. Ne güzel denizin çarşafı altında uyumak. Anneniz öyle büyük ki sekiz milyar insan bir araya gelse, yine de annenizin yanında çocuk kalırlar. Ve bakın, anneniz uyanıyor. Anneniz Marmara Denizi'ndeki yatağında yüzünü Tekirdağ, Silivri'ye, İstanbul'a dönmüş, sol yanı üzerinde uyuyor ve uyandı. Deniz denilen çarşafı üzerinden kaldırıp yan tarafa bıraktı. Ege Denizi'ne koydu onları ve ayağa kalktı anneniz. sekiz milyar insan bir araya geldiğinde ne kadar büyükse, annenizin ancak dizine kadar gelebiliyor. Anneniz o kadar büyük. Hayal edin. Ve siz, başınız İstanbul'da, gövdeniz İstanbul'dan İzmit'e, ayaklarınız İzmit'ten Yalova, Çınarcık, Armutlu'ya. Siz de beşiğinizde uyuyorsunuz. Anneniz başınızı sol koluna alıyor. Ayaklarınızı sağ koluna alıyor. Kucağına alıyor sizi anneniz. Siz de gözlerinizi açtınız, uyanıyorsunuz.
Ve şimdi uzaydan bakın mavi küremize, dünyamıza. Dünya küçülsün, küçülsün. Annemizin boyu ne kadarsa dünya küresi de o kadar olsun. Annemiz dünyanın üzerinde. Biz annemizin kucağındayız. Dünya annemizin ayakları altında. Anneniz hastaysa değerli dostlar, diz kapakları, kalça kemikleri, bel fıtıkları, boyun fıtıkları varsa, kemik erimesi varsa, kısacası tepeden tırnağa annenizde hangi hastalık varsa. Bakın şimdi Yüce Allah'ın şifa nuru dünya üzerinde ayakta duran annenizin bedenine akıyor. Karanlık gecede beyaz floresan ampul yandığında ne kadar parlaksa, Yüce Allah'ın şifa nuru ondan trilyon kat daha parlak, öyle hayal edin. Annenizin saçından ayak tırnağına kadar bütün bedeninin nurla dolduğunu hayal edin. Yüce Allah'ın şifa nuruyla doluyor. Ben susayım. Bir dakika bunu hayal edin. Yüce Allah'ın şifa nuruyla beslenen anneniz bakın en sağlıklı haline gelmiş. Ve siz daha bir yaşında bir bebeksiniz, annenizin kucağındasınız, başınız annenizin sol kolunda ve annenizin göğsünden süt emiyorsunuz. Yüce Allah'ın şifa nuruyla beslenen annenizin ak sütüyle, helal sütüyle besleniyorsunuz. Yüce Allah'ın nurunu bedenine alan anneniz onu sütüyle sizin bedeninize aktarıyor. Bugüne kadar annenizle bir probleminiz var idi ise yok oluyor. Bedeniniz Yüce Allah'ın nuruyla dolunca probleminiz yok oluyor. Bebek bedeninizin o nurla dolduğunu görün. Annenizi hiç görmediyseniz, annenize özleminiz ya da öfkeniz ya da başka bir probleminiz varsa, onlar ortadan kalkıp gidiyor. Bedeniniz nurla doluyor. Hayat sizi birkaç anne sahibi yaptıysa, koruyucu aileler, çocuk esirgeme yurtlarındaki anneler, o annelerinizle ufacık bir probleminiz varsa, şu anda Yüce Allah'ın bu nuruyla onlar da yok olup gidiyor. Annenizden yeterli sevgiyi almadıysanız bugüne kadar alın, doya doya için o ak sütü, helal sütü, Yüce Allah'ın şifa nuruyla dolan sütü bedeninize aktarın. Bugüne kadar sizin ne probleminiz var? Kilo probleminiz mi? Aşırı kilolu musunuz? Aşırı zayıf mısınız? Sigara, alkol, uyuşturucu, Allah korusun. Bunları mı kullanıyorsunuz? Bunlardan, annenizden emdiğiniz bu helal sütle İnşallah kurtulun. Değerli dostlar, siz annenizi ve kendinizi Yüce Allah'ın şifa nuruyla gördükçe problemlerinizden kurtuluyorsunuz. Bunu ben söylüyorum. Boşuna söylemem ben hiçbir şeyi. Tikleriniz, takıntılarınız, korkularınız, endişeleriniz, obsesif bozukluklarınız, panik ataklarınız, borderline'lığınız, bipolarlığınız, başka başka rahatsızlıklarınız mı var? Onlar şu anda Yüce Allah'ın izniyle yok oluyor. Hızır Aleyhisselam'ın yardımıyla yok oluyor. Cümle evliyaların yardımıyla yok oluyor. Ya Vedud Sultan, Sümbül Dede, Merkez Efendi, Hakk'ın Halili Hazretleri, evliyalarının yardımıyla bütün problemleriniz bedeninizden uçup gidiyor.
Ben susayım. Bir dakika boyunca annenizin de sizin de bedeninizin şifa nuruyla dolduğunu görün. Kansermiş, miyommuş, kistmiş, iç organlardaki herhangi bir sıkıntıymış. Tepeden tırnağa hangi hücrenizde hangi problem varsa hepsi yok olup gidiyor. Ben binlerce, on binlerce, yüz binlerce, milyonlara varan, belki milyonu aşan şifalara vesile oldum. Hem de böyle. Hayalde şifa mı olur diye küçümsemesin kimse. İnanınca oluyor. Ben susayım. Bir dakika bedeninizin bu nurla dolduğunu görün. Ve anneniz bir zümrüt ankaya dönüşsün. Siz de yavru bir zümrüt ankaya dönüşün. Ayın ötesine gidin, yıldızların ötesine, galaksilerin ötesine gidin. Bu dört boyutlu uzayımızda bütün parlak yıldızları dolaşın. Bütün yıldızların enerjileri kanatlarınıza, tüylerinize dolsun. Dolaşın. Yarım dakika. Susuyorum. Ve şimdi pırıl pırıl, ışık ötesi, asa ötesi, zümrüt anka kanatlarınızla, tüylerinizle, bedeninizle dünyamıza gelin. Atmosferden içeri zümrüt anka olarak girin. Marmara Denizi'ne ayaklarınız değince anneniz yine sekiz milyar insan kadar büyük halini alsın. Ve siz de İstanbul'dan İzmit'e, Yalova'dan Armutlu'ya kadar büyük halinizi alın. Anneniz sizi, başınız İstanbul'a, boğazınız İstanbul Boğazı'na gelecek, göğsünüz Kadıköy'e, Kartal'a, göbeğiniz Gebze'ye, kalçanız İzmit'e, dizleriniz Yalova Çınarcık'a, ayak tabanlarınız Armutlu'ya gelecek şekilde sizi beşiğe koydu. Ve anneniz Şimdi uyumak üzere Marmara deniz tabanındaki mavi yatağına uzandı. Yüzünü Tekirdağ, İstanbul'a, Silivri'ye, size döndü. Ve Ege'den aldığı deniz çarşafını üzerine seriyor. Gözlerinizi açınız. Değerli dostlar, her daim anneniz, dünyadaki herkesin annesi Marmara Denizi'nin dibinde uyuyor. Sıra dağlar olarak sekiz milyar insan kadar büyük. Ve siz İstanbul'dan İzmit'e, Yalova'dan Armutlu'ya kadar siz de sultan olduğunuzu, saltanat şehrinde Yüce Allah tarafından yaratıldığınızı bilin. Şimdi bu merakla açın navigasyon haritasını, Google Maps. Oradan uydu görüntüsünü açın. Yakından bakın bakalım İstanbul'a. Kendinizi görecek misiniz? Ve denizin mavi sularının altına bakın. Anneniz de orada. Hem de her daim Yüce Allah'ın şifa nuru akıyor Marmara'ya, İstanbul'a. Hepinize selam ve saygılar sunuyorum değerli dostlarım. Ben bin yıllar ötesinden gelen bilge Refik Korkmaz. Asa ötemiz sonsuz.